Arkadaşlarım merhaba. Bir fen dersinde daha birlikteyiz. Ben Hasan Koçyiğit. Merhaba Mert, hoş geldin.
Merhabalar hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam. Çok teşekkür ederim.
Bugün gençlerle asit baz konusunu paylaşacağız. Asit baz nedir? Hangi besinlerde ne bulunur? Bakalım, yavaş yavaş ilerlemeye çalışalım. Değerli arkadaşlarım, asit dediğimiz zaman sulu çözeltisinde hidrojen iyonu bulunduran maddelere biz asit diyoruz. Sulu çözeltisinde hidrojen iyonu bulunduran maddelere asit adını veriyoruz. Sulu çözeltisinde O H iyonu, hidroksit iyonu bulunduranlara ise baz adını veriyoruz. Burada şekilde gördüğünüz arkadaşlar pH metre, bir pH e, tablosu, çizelgesi. Bilim adamları bu pH metrede sıfır ile yedi arasındaki değeri, yani pH'ı asit baz değeri olarak bir değerlendirme yapmışlar, bir değer vermişler. sıfır ile yedi arasına asit, yedi ile on dört arasına baz demişler. yedi ise arkadaşlar nötr olarak değerlendirilmiştir. Asitlerde yediden sıfıra doğru gidildikçe, yediden sıfıra doğru gidildikçe asit kuvvetliliği artar. Bu bilgileri baştan verelim tablo üzerinde. Birazdan detaylara girelim. Asit kuvvetliliği artar. Bazlarda ise yediden on dörde doğru gidildikçe baz kuvvetliliği artar. Baz kuvvetliliği artar. Şimdi ne dedik o zaman arkadaşlar? H iyonu bulunuyorsa sulu çözeltisinde asit, o asit, O H bulunuyorsa baz. Asitlerin ve bazların genel özellikleri üzerinde duracağız. Şimdi asitlerin tatları ekşidir, bazların tatları ise acıdır. Asitler sulu çözeltisi elektriği ileten maddelerdir. Bazlar da sulu çözeltisinde elektriği iletir. Yani asit ve bazın ve tuzun hepsinin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Asitlerin pH değeri sıfır ile yedi aralığındadır. sıfır yedi arasına asit diyoruz. Baz, bazların pH değeri ise yedi on dört arasındadır. Asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Arkadaşlar turnusol kağıdı diye bir kağıt var. Bu kağıdın şu şekilde yapacak olursak mavi ve kırmızı olmak üzere iki tane kısmı var. Yarısı mavi, yarısı kırmızı. Eğer siz mavi turnusol kağıdını bir çözeltiye batırdığınızda kırmızıya dönüşüyorsa bu asittir. Kırmızı turnusolu bir çözeltiye batırdığınızda maviye dönüşüyorsa bu bazdır.
Asitler metal ve mermeri aşındırır. Siz mermerin üstüne limon damlattığınızda mermerde lekelenmeler görürsünüz. Asit metal ve mermerle tepkimeye girer. Baz ise cam ve porseleni aşındırır, matlaştırır. Asitlere ne örnek verebiliriz? Limon, elma, üzüm, süt, yoğurt, portakal, akü sıvısı, kezzap gibi birkaç örnek verebiliriz. Bazıları da diş macunu, mayonez, kabartma tozu, şampuan, çamaşır suyu, amonyak örnek verilebilir. Arkadaşlar bazı asit içeren maddeleri örneklendirelim, genişletelim. Mesela portakal asit içerikli bir madde ve sitrik asit bulunduruyor. Elma malik asit bulunduran bir besin. Sirkede asetik asit vardır. Yoğurt laktik asit bulundurur. Biliyorsunuz yorgunluk asidi de deniyor. Çilek folik asit bulunduruyor. Üzümse tartarik asit bulunduruyor. Yediğimiz bazı besinlerin içeriğini de vermiş olduk. Baz içeren maddeler nelerdir? Mesela kabartma tozu, çamaşır suyu, diş macunu, acı biber, sabun, bulaşık deterjanı, bunların hepsi birer baz örneğidir. Arkadaşlarım, eğer atmosfere fosil yakıtların yakılması sonucu karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit gibi gazlar fazla miktarda verilirse bu, bu gazlar bulutlarda su buharıyla tepkimeye giriyor. H N O üç, H iki S O dört, H iki C O üç gibi asitlerin oluşmasına neden oluyor. Ve bu asitler yağmurla birlikte yeryüzüne inerse asit yağmurları oluşmuş oluyor. Asit yağmurlarının arkadaşlar zararları metal yüzeyleri aşındıracak araçların, belki binaların dış mermer yüzeylerini, tarihi eserleri, toprağın asit baz yapısını, suyun asit baz yapısını, bitkilerin yapraklarını ne yapacaktır arkadaşlar? Zarar verecektir. Şimdi buradayken bir şeye daha dikkatinizi çekmeniz, çekmek istiyorum. Arkadaşlar bizden üç tane asit, üç tane de baz, sanayide kullanılan üç asit ve üç bazı da bilmemizi istiyorlar. Nedir bunlar? Hemen şuraya küçük bir tablo çizmeye çalışayım. Önce formülü diyeyim. Formül, bilimsel adı ve piyasa adı. Bir tablo oluşturmaya çalışayım.
Formülü, bilimsel adı, piyasa adı. Peki ilk önce neyle başlayalım? Diyelim ki H C L, H C L formülü. Bilimsel adı hidroklorik asit. Hidroklorik asit. Piyasa adı, halk arasındaki adıysa tuz ruhu. Tuz ruhu. Bir tane daha bilmemizi istiyorlar arkadaşlar. O da nedir? H iki S O dört. Yani sülfürik asit. Bilimsel adı sülfürik asit. Sülfürik asitin piyasa adı zaç yağı ya da akü sıvısı olarak da kullanılıyor. Bir başka asit çeşidi H N O üç arkadaşlar. Bir başkası da H N O üç. H N O üç de nitrik asit olarak biliniyor. Nitrik asit ve piyasa adı kezzap. Piyasa adı kezzap. üç tane asitimizden bahsettik. üç tane de bazdan bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi K O H. K O H potasyum, K O H arkadaşlar, potasyum hidroksit. Bilimsel adı potasyum hidroksit. Peki piyasa adı potas, potas kostik. Potas kostik. Devam edelim bir tane daha. O da ne arkadaşlar? N A O H, sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit bilimsel adı. Peki piyasa adı nedir? Sodyum hidroksitin sut kostik. Sut kostik. Son bazımız bilmemiz gereken üç tane sanayide kullanılan bazdan C A O H iki. Yani kalsiyum hidroksit. Kalsiyum hidroksit bilimsel adı. Piyasa adıysa sönmüş kireç. Arkadaşlar bunları da bilmemiz gerekiyor. Şimdi birkaç tane örnek soruyla pekiştirmeye çalışalım konuyu. Yukarıdaki kaplarda bulunan çözeltilere hangi turnusol kağıdı batırılır, batırılırsak rengi değişmez diyor. Rengi değişmez. Bakın N H üç.
N H üç bir tuzak arkadaşlar. H bulunduğu halde asit değil. N H üç amonyak biliyorsunuz. Ama bu bir baz. H C L hidroklorik asit yani tuz ruhu bir asit. H iki S O dört sülfürik asit zaç yağı yani bir asit. Bunları yazalım. Şimdi biz diyorduk ki asitler, buraya not alalım ki bilgilerimizi. Asitler mavi turnusol kağıdını, mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Kırmızıya çevirir. Yine diyorduk ki bazlar kırmızı turnusolu maviye çevirir. He, bilgilerimizi yazdık. Bilgilerimizi yazdık. Şimdi buradan yola çıkarak soruyu çözebiliriz. Hangilerinde, hangilerini batırırsak turnusol kağıdında renk değişimi olmaz. Şimdi baza, baza kırmızı batırırsa maviye dönüyor. O zaman mavi batıracaksın ki değişmesin. O zaman baza mavi turnusolu batıracaksın. Başka baz var mı? Yok. Peki asit ne yapıyordu? Maviyi kırmızıya çeviriyordu. O zaman kırmızıyı batıracaksın ki dönüşmesin. Kırmızı turnusolu da H C L ve H iki S O dörde batırabilirsin. Şimdi şıklarda bulalım. bire neyi batıracağız arkadaşlar? Maviyi. ikiye kırmızı. üçe kırmızı. Yanıtımız ne oldu? A seçeneği oldu. Diğer bir sorumuz. Fatma ve Canan Hanım'ın günlük yaşamda karşılaştığı olaylarla ilgili hangileri doğrudur? Mermer tezgahının üzerinde limon kestiğim için mermer tezgahım aşındı. Niye? Limon asit. Asit ne yapıyordu? Asit mermeri ve metali aşındırıyordu. Tepkimeye giriyordu. Bulaşık makinesinden çıkan bardaklarımın matlaştığını fark ettim. Arkadaşlar deterjanlar neydi? Deterjanlar bazdı. Baz ne yapıyordu arkadaşlar? Cam ve porseleni aşındırıyordu, matlaştırıyordu. Soruya geri dönelim. Doğrudur'u soruyor. Limon kes, asidik özellikte olduğu için mermeri aşındırmıştır. Limon, mermer, limon asit mermerle tepkimeye girmiş. Doğru. Bulaşık deterjanı cam bardakların aşınmasına neden olmuştur. Deterjanlar bazdır. Bazlar cam ve porseleni matlaştırır. Bulaşık deterjanı asidiktir. Hayır, bulaşık deterjanı bir bazdır. Doğruları sormuştu. K ve L yanıtımız A seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlarım, bir dersimizin daha sonuna geldik. Diğer bir derste görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, çok iyi çalışın.